Videomuz bu. Migros'ta bir gün geçireceğiz ve bugün yapıyoruz. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şunu içtik şimdi. Bakalım. Bunu yemiyoruz. Bunu yemiyoruz. Bunu yiyebiliriz. Geziyoruz buralarda. Özel yemek için bunu alabiliriz. Ve şimdi de şurada içecek almak. Ben bunu alayım, bir de bunu. Şimdi şunu alıyoruz. Burada hepsini aldık. Donat aldık. Bakın donat.
Evet.
Migros'a gelebilirsiniz.
Tamam.
YouTube'da izleyebilirsiniz artık.
Hı. Gel ama sıraya girelim. Sıraya girelim lazım. Sıraya girelim mi?
Artık sizi daha uzun videolarla bekliyorum YouTube'da.
Hı. Tamam.
Deterjan alalım. Bakın.
Evet.
Bu en iyi deterjan.
Evet.
Bu da en iyi deterjan. Bu da. İşte şimdi de tav alalım. Makas. Bu kadar da Migros'ta bir gün geçirme videomuz. Videoya abone olun, like atın.